iki bin on üç yılında ben boks camiasına adım attım. E, iki kızım vardı. Bir oğlum olsun diye Allah'a çok dua ettim. Oğlum oldu. Oğlumun adını doğmadan Hamza koydum. Hamza'dan sonra dedim ki ben bu çocuğu şampiyon bir boksör yapacağım. Allah bana nasip ederse. E, oğlum büyüdü. yedi yaşında boks salonuna soktum. Ondan sonra e, onunla beraber biz de boksa başladık. O antrenman yapardı, ben de antrenman yapardım. Oğlum sonra büyüdü. on iki, on üç, on dört yaşlarında iki defa Türkiye şampiyonu oldu. Boksa girişim böyle oldu. Trabzonlu boks antrenörümüz Gökhan Kazaz ilk bu işin e, mimarıdır. Ona vermiştim Hamza'yı, oğlumu. Sonra Nazım Hoca'yla, Nazım Dalkıran'la devam etti. Bu süreçte e, ben de boks yaparak e, bu sporu çok sevdik. Daha önce Mike Tyson'dan, e, işte Muhammed Ali'den gelen bir hastalıktı bu. Sabah dörtlerde, beşlerde kalkardık. Boks maçları izlerdik. E, çok önemliydi, çok değerliydi. E, ondan sonra geri, gelişen süreçte yıllar sonra arkadaşlarımız, özellikle Nazım Hocam e, benim bu işe katkı vereceğimi düşünerek federasyon başkanı adayı olur musun dedi. Bir dönem e, iki bin on dokuzda aday oldum, kaybettim. Sonra iki bin yirmi beşin başında e, nasip oldu. Şimdi de Türkiye Boks Federasyonu Başkanıyım, ülkeme hizmet için e, buradayım. Kadın boksunda e, zaten biz dünyada ilk üç sıradayız. E, şimdi tabii ki diğer ülkelerde çok çalışıyorlar. Onlar da başarılı olmaya çalışıyorlar. Ama biz e, bir dönem epey bir öne çıktık. E, özellikle olimpiyatta şampiyon olmuş bir kızımız var. Busenaz Sürmeneli. Türkiye'nin en değerli sporcularından biri. E, ikinci kızımız var, e, Busenaz Çakıroğlu. Esra Yıldız Kahraman var. Hatice Akbaş var. Dört tane olimpik sporcumuz var bizim. Yani olimpiyatta şampiyon, ikinci ve üçüncü olmuş sporcularımız var. Bunların hepsi birbirinden çok değerli sporcular. Bunların tabii gelişimleri öyle kolay olmadı. Bu evlatlarımız çok çalıştılar. Bu madalyaları, yani e, bayrağımızı göndere çekebilmek için çok büyük mücadeleler verdiler.
Çok ikili kamp yaptılar. Ben sekiz aylık federasyon başkanıyım. Dolayısıyla daha önceki federasyonlarımızın da, federasyon başkanımızın da bunda büyük emeği var. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Onlar da e, bu anlamda çok çalıştılar. Bu kızlarımız da çok büyük başarılara imza attılar. Erkekler kategorisinde ise en son madalya iki bin sekizde Pekin Olimpiyatlarında Yakup Kılıççı almış. E, dolayısıyla erkeklerde ufak da olsa bir sorunumuz var erkekler kategorisinde ama bunu şimdi biz planlı olarak çalışıyoruz. İnşallah olimpiyatlarda başarılı olabilmek için sürekli kamp halinde olan çocuklarımız artık evlerini biraz zor görürler. Dolayısıyla biz de e, o çocukların önünü açarak inşallah çok büyük başarılara imza atacak erkekler kategorisinde de Türk boksu. Mesela hiç e, olmayan e, alt miniklerden başlamak istiyorum. Bu işin en temel yeri orası, alt minikler. Alt miniklerde bayanlarda mesela bizim müsabakalarımız yoktu. Türkiye'de ben başkan olduktan sonra ilk defa Türkiye'de olmamış bir şey yaptım. Alt minikler bayanlar Türkiye Şampiyonası düzenledim. E oradan başladık. Altyapının en önemli yeri burası. Ondan sonra bu çocuklarımızı sürekli kamp ortamı yaratarak kamplarda çocuklarımızı geliştirmek istiyoruz. Hatta e, bu genç evlatlarımıza, yani böyle on bir on iki yaş, on üç yaş grubu evlatlarımızın ailelerini de kampta misafir ederek güzel bir ortam sağlamak istiyoruz çocuklarımıza. Bunu da şimdiye kadar başardık. Bundan sonra da e, daha da iyilerini yapmak istiyoruz. Yıldızlar Gençler kategorisinde de e, çok değerli sporcularımız yetişiyor alttan. E, burada zaten yapılacak tek şey e, çocuklarımıza ikili kamp ve kamp yaptırmak, uluslararası turnuvalara göndermek. Biz de bunları fazlasıyla bakanlığımızın desteğiyle fazlasıyla yapmak istiyoruz. Yapıyoruz da zaten. Şimdi bir dünya şampiyonasından geldik. Şimdi uluslararası başarının olabilmesi için şunu gördük ki bu dünya şampiyonasında bizim küçük de olsa bir lobi oluşturmamız gerekiyor. Biz eskiden İ B A denilen bir kuruluşa bağlıydı Türkiye Boks Federasyonu. Sonradan World Boxing'e geçtik. Biz de World Boxing'in başkanıyla e, Türkiye'de misafir ettim kendisini. Boris van der Vorst, Dünya Boks Başkanı şu an. Kendisini ailesiyle misafir ettim. Üç gün burada kaldı Ankara'da. E, kendisiyle diyalog kurduk. E, ikili görüşmeler yaptık. E, bu da çok önemliydi Türk boksu için. Bundan sonra bu ikili görüşmelerimizi artırarak devam etmek istiyoruz. Bir de hakem konusunda bizim bir eksiğimiz var. Bizim oralarda çok fazla hakemimiz yok. Dünya ve Avrupa ve olimpik yarışmalarda. Şimdi biz bunlara yönelik bir çalışma yapıyoruz. Artık her turnuvada, yani Avrupa, dünya veya da herhangi bir İslam oyunlarında iki tane, üç tane hakem gönderip bir de supervisor'ımız var, Yaşar Çınar abimiz. Yaşar Çınar abimizi de oralara göndermek istiyoruz artık. Bunu da konuştuk Boris'le. İnşallah burada da bir lobi oluşturmak istiyoruz. Katkı verebilmek için Türk boksuna.
Tabii ben e, kısa dönem bir federasyon başkanıyım. Bu dönem içerisinde şu anda bir, bir şeye başladım. Mesela Kastamonu Kadı Dağı'nda Gençlik Spor Bakanlığımızın bu sene tadilatını yaptığı mükemmel bir yerimiz var. Şimdi burada e, bakanlığımız bir yere kadar yaptı. Allah razı olsun. E, mükemmel bir yer oldu. Ama burada biz boks salonumuzu bu kısa dönem içerisinde yenilemek istiyoruz. Şu anda çalışmalara başladık. E, her türlü e, şeyini yaptık, altyapısını yaptık. Boks salonumuzu yaklaşık yüz metre büyütüyoruz ve bir sıfırdan bir fitness salonu yapıyoruz. Bu fitness salonuyla boks salonu iç içe olarak içeriden giriş olacak. Bir de e, Kadı Dağı'ndaki mükemmel olan bu bahsettiğim tesiste bir tenis kortumuz var. Tenis kortu boks branşında e, çok tenisi küçümsemek istemiyorum. O da çok önemli bir branşımız bizim. Ama bizle bağdaşmıyor. Burayı inşallah e, bakanlığımızla istişaredeyiz şu an. yetmiş kişilik sadece bayan, bayan boksunda çok iyi olduğumuz için özellikle burayı inşallah yetmiş kişi e, yeme içme yatmalı bir spor salonu haline iki bin yirmi beş yılında e, burayı yapmak istiyoruz. Bakanlığımızın katkısıyla, ki bakanlığımız bu konuda bizim önümüzü çok açıyor. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Orayı da yaptık mı yavaş yavaş artık spor salonu olarak da kendimizi geliştirmiş olacağız. Daha da devam edecek tabii bunlar. Yani tabii bu, e, bu soru zaman içerisinde olabilecek bir şey. Daha çok ben altyapıya önem veriyorum. Yani Türk boksunun Avrupa ve dünya arenasında gelişebilmesi için en çok altyapıya ben önem veriyorum. Az önce bahsettiğim gibi alt, e, alt miniklerde Türkiye şampiyonalarının sayısını artırarak hem de burada bayan boksunu da alt miniğe soktuk. E, buradan başladık. E, buradan yürüyerek Türkiye şampiyonlarında tespit ettiğimiz sporculara özel kamp imkanları sağlayacağım ben. Alt, özellikle alt kategoride. Kalabalık olduğumuzda kırk kişi elli kişi kamp yaptığımızda çok verimli olmuyor. Burada değerli sporcularımızı tespit edip bunlarla beraber özel kamplar yapmak istiyoruz. Bunları çünkü dünya arenasında benim takip ettiğim bir şey var. Böyle Kazaklar, Özbekler, işte Amerikalılar, e, Hintliler, yani bunlar dünya boksunda, Kübalılar, bunlar çok başarılılar. Ama bunlar böyle elli kişi, altmış kişi kamp yapmıyorlar. Bunlar böyle on kişi, on beş kişi isim belirliyorlar. Bu isimler üzerinden e, inanılmaz turnuvalara götürüyorlar bu çocukları. İkili kampları yaptırıyorlar ve çocuklarımızı geliştiriyor. Biz de aynı şekilde bundan sonra böyle bir hedef koyduk. Bu çocuklarımızı böyle çok yeteneklerini bulup e, bunları Birbirleriyle pekiştirip ondan sonra çok değerli turnuvalara bu çocuklarımızla gitmek istiyoruz. Ve ikili kamp, onları Türkiye'ye davet edip diğer ülkeleri, onlarla ikili kamp yapıp bu çocuklarımızı geliştirmek istiyoruz. Bu bir stratejidir. Ee, dediğim gibi yani elli kişiyle kamp yapmakla on kişiyle kamp yapmak arasında çok büyük fark var. Çocuklarımızın gelişimi için sayının daha az olması gerekiyor. Çocuklarım, Türkiye'de çok yetenekli sporcular var bakın. E, fakat bu çocuklarımızı iyi değerlendirmek gerekiyor. Ben bunun peşindeyim. Böyle her yerde bütün antrenör, değerli antrenör arkadaşlarımıza söylüyorum. Bir tane çocuk buldunuz mu getirin, bu çocukla yürüyelim. Biz buna e, inanılmaz kamp im- imkanı sağlayalım. Dünyaya, Avrupa'ya, Amerika'ya, kıtalara götürelim. Bu çocuklarla maç, bu çocuklarımıza maç yaptıralım. Biz maç yaptıkça gelişiyoruz. elli antrenman bir maçla eşit. elli antrenman yapıyorsunuz ama bir maç yaptığınızda daha değerli. Dolayısıyla çocuklarımızın maç yapması gerekiyor. Türk insanı aslında çok yetenekli. Diğer dünya ülkelerine karşı bence çok yetenekli çocuklarımız var. Ama bunları çalıştırmamız gerekiyor. Bu da bizim işimiz. İnşallah e, bu yolda ilerleyeceğiz. Tabii ki gençlerle ilgili e, öncelikle bazı illerde e, bakanlığımızla görüştüğümüz spor salonları üzerinde çok duruyoruz. Bazı eksik kalan spor salonlarımız var. Bunlarla ilgili bakanlığımıza öngörü olarak sunduğumuz mekanlar var. Buralarda spor salonu sayısını artırmamız gerekiyor. Bir de okullarda bir çalışma yapıyoruz şu an. E, bütün illerde il temsilcilerine bir görev verdim ben. Dedim ki bütün e, okullarımızı tarayarak, önce okullardan başlayarak bu çocuklarımızı spora kazandırabilmek için e, bir ön çalışma yapın dedim. Şimdi il temsilcilerinin raporunu bekliyorum. E, tabii ki sekiz aylık dönemde ancak bunlar, ben zaten ilk üç ayda gelen giden ziyaretleri karşıladım. Şimdi yavaş yavaş o raporları aldıktan sonra bir strateji belirleyip gençlerin önünü daha fazla açabilmek için e, il temsilcilerimizin e, katkısıyla inşallah e, boksa gençlere çok şeyler kazandıracağız. Biraz zaman lazım. Olabilir çünkü biz bunu e, Türkiye Şampiyonası'nda denedik. E, bir dijitalleşmeye geçtik. Bir e, Türkiye son üç Türkiye Şampiyonamızda Ağrı'da, Konya'da ve e, galiba Eskişehir'deydi. Üçünde denedik. Bir dijitalleşmeye geçtik. Mesela şöyle bir örnek vereyim dijitalleşmenin önemi adına. Mesela biz eskiden maç bittikten sonra hangi hakem e, tekte kaldı? Beş hakemimiz var. Tekte kalan hakem yanlış e, karar veren hakemdir. Dolayısıyla biz bunu mesela hep soruyor, hangi hakem tekte kaldı diye soruyor. Artık sistem, öyle bir dijital sistem kurduk biz.
E, bu sistem sayesinde yıllar sonra bile hangi hakemin hangi maçta tekte kaldığını, hangi sporcu hangi müsabakaya katılmış, kaç maç kazanmış, kaç maç kaybetmiş, kırmızı köşe mi, mavi köşe mi, artık biz bunu dijitalleşme sayesinde artık biz bunu, bunlar benim önüme geliyor. Benim cep telefonuma düşüyor. Ee, yakında iki bin yirmi beşte yapacağımız müsabakalarda artık aileler kendi çocuklarının maçlarına gelemediği durumlarda kendi çocuklarının maçlarını e, dijital ekranlardan izleyebilecekler. Cep telefonlarına indirip biz onlara bir link vereceğiz. Linkten çocuklarımız maçlarını e, şeyde izleyebilecekler. Oturdukları yerde e, gidemedikleri maçları izleyebilecekler. Bu da dijitalleşme adına çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Türkiye e, dünya boksunda zaten yeri olan bir ülke. E, burada e, bizim sadece yapmamız gereken, dedim ya az önce söylediğim gibi bizde çok yetenekli çocuklar var. Bu çocukları sadece burada yapılması gereken ikili kamp ve turnuvaların hepsine gitmemiz gerekiyor. Burada da bakanlığımız çok önemli, çok değerli. Bakanlığımız bizim önümüzü açtığında, ki açıyor da, e, biz bu anlamda çocuklarımızı geliştirebiliriz otomatik olarak. Zaten bizim çocuklarımız çok yetenekli. Yani dünyada Türk boksu aslında var. Şimdi bayanlar ön planda gözüküyor ama iki bin yirmi altı yılından başlayarak göreceksiniz. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. iki bin yirmi altıda göreceksiniz erkekler boksunda da özellikle büyük erkekler, gençler ve yıldızlar aşağıya doğru gidiyor. Dünya boksunda büyük yere olacak Türkiye'nin. Çünkü biz ona göre çalışma yapıyoruz. En çok altyapıya önem verdiğimi söylemiştim az önce. Dolayısıyla buralarda da artık e, Türk boksu çok güzel yerlere gelecek. Bunda en değerli olan şey bizim çalışmamız. İkili kamp ve turnuvalar ve Kastamonu'daki Kadıdağ bizim için çok önemli. Beni e, en çok gururlandıran an e, Sırbistan'daki Dünya Şampiyonası'nda Busenaz Sürmeneli, e, Busenaz Sürmeneli dünya şampiyonu oldu. Orada böyle bayrağa baktı e, İstiklal Marşımız okunurken. Kendisi ağladı. Ben de onunla beraber <laughs> orada ağladığımı biliyorum yani. En çok gururlandığım an oydu. Şimdi bile duygulandım yani. Öncelikle spor salonlarımıza gelmeleri gerekiyor. Öncelikle bu işe sıfırdan başlayıp boks sporunu sevmeleri gerekiyor. Boks sporu öyle e, vahşet bir spor gibi dışarıda adlandırılıyor ama aslında tehlikeli sporlar arasında dünyada ilk beşte bile yok boks sporu. Dolayısıyla gençlerimize tavsiyem spor salonlarına gitsinler. Aileleriyle beraber bu işi ailelerini de soksunlar. Çünkü e, boks sporu özgüven sporudur. E, hem atak hem savunma sporudur. Ata sporumuzdur. İnşallah e, gençlerimiz bu sporu benimseyerek e, boks salonlarına gelsinler. Burada kendilerine hedef biçsinler. Hem maddi hem manevi. Yarın bugün Öğretmen olabilirler. Ö-, e, önce öğrencilikten başlayıp sonra öğretmen olabiliyor, sonra antrenör olabiliyor, sonra milli sporcu olabiliyorlar. Hayatlarını kurtarabilirler. Bence boks sporu, e, yapılması gereken çok değerli branşlarımızdan bir tanesidir.